Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı eserin 25. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Hatıralar bahçesinden bir deste gül ve ilham sümbüllerinden bir paket sümbülü makamında alıp telakki ettiğim Yusuf'un gömleği gibi değerli olan kıymetli mektubunuz manevi hazlarımı sevinçle doldurdu. Güzel ve latif sözlerinizden damlayan belagat damlacıkları ve mis kokulu kaleminizden dökülen fesahat katreleri öteden beri takdir ettiğim kalem ve ifade gücünüzle fikri derinliğinizi ispat için kesin kanaat hasıl eden birer delil oldu. Binaenaleyh son derece sevindim. Göstermiş olduğunuz mahviyetinizden dolayı, bayılmamış olduğumdan dolayı müteşekkir bulundum. Gönlüne ferahlık veren mektubunuzun eseri olan şevk ve sevinçle maneviyatıma katmış olduğu zevk ve tatlılık, tefsir ve tercemeye gelmez bir minnet borcu meydana getirdi. Cenab-ı Rabbul İzze Celle ve Ala Hazretleri sizi ve bütün muhterem ailenizi zamanın sıkıntılarından korusun, türlü türlü lütuflarıyla yüceltsin. Amin. Muhterem evladım, arzu ve iştiyakım sabır ve tahammül çemberini zorlamakta ise de kışın şiddetine dayanamayan bu ihtiyar pederinizi güzel yüzünüzle sevindirmek girişiminde bulunsam ve davetimize icabet etmemiş olan babanızın izinde gitmenizi söylemek cesaretinde bulunsam ne lazım gelir? Hiç. O halde gelmenizi beklemek tabiidir. Şah-ı Nakşibend Efendimiz Hazretlerinin bizim yolumuz sohbet yoludur şeklindeki hikmetli sözünü şüphesiz duymuşsunuzdur. Gençliğinizin tazeliği, ihtiyarlık hazanıyla perişan olmadan önce yüce tarikatın feyiz çiçekleriyle ve maneviyatın güzel kokularıyla gönlünüzü zinde kılmak bedenizin, bendenizin biricik arzusudur. Allah'ım muvaffak olasınız. Gayretlerinize engel olabilecek masiva bağı ve alakasından azade olasınız. Bihurmeti Taha ve Yasin. Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda değerli kardeşlerim, kişinin sevdiği kimselerden sağlık ve afiyetlerine dair aldığı haberlerle sevineceği için gönülleri yakın olan kimselerin sıhhat ve afiyet haberlerini dostlarına ulaştırması gerektiğini vurguladılar. Kişinin sevdiğini ve aile dostunun aile fertlerini dua ile yad etmesi gerektiğini belirtmiş oldular. Yine Mürşid-i Kamil'in müridini güzel söz ve nezaketle terbiye etmesi gerektiğinden, müridin geçerli mazeretler dışında mürşidinin ziyaretini aksatmaması gerektiğinden, Mürşid-i Kamil'in müridini gençlik nimetinin kıymetini bilmesi ve gençlik nimetiyle kavuşabileceği nimetleri, imkanları hatırlatarak terbiye yolunu tercih etmesi gerektiğini vurguladılar. Yine mürşid-i kamillerin müritlerini ihya ve vuslata erdirme amacından haberdar etmeleri gerektiğini, mürşid-i kamillerin müritlerine dua ile yardımcı olmaları gerektiğini ifade ettiler. Esad Erbili Hazretleri mektubun satır aralarında masiva, yani Allahu Teala'nın dışındaki her gaye ve gayret vuslata engeldir mesajını verdiler. Yine mürşid-i kamillerin müritlerini dünya sevgisi, mal ve makam hırsı gibi masiva endişesinden uzak durması konusunda uyarması gerektiğini ifade ettiler ve nihayet Taha ve Yasin gibi sureleri vesile kılarak Cenab-ı Hakk'a dua etmenin caiz olduğunu bu mektuplarıyla ifade etmiş oldular. Cenab-ı Hak burada dile getirilmeye çalışan hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.